Make me happy. You take a hold of me.
Of.
You take a hold of me.
Tamam. Güzel. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz İLLAOİ. Karşımızda Mordekaiser var. Niye agresif başladın lan bu kadar? Bu adam kariyerle tur almış. Garip. Garip. Mordekaiser'e karşı ne alabilirim diye düşündüm. İllaoi'yi aldım. Ee, adam ultiyle aldığı zaman eğer biz ultinin dışında ulti açtıysak etkisiz kılıyor bizim ultimizi. Tek bir o sıkıntımız var. O sıkıntıyı da giderebilirsek biz bu Mordekaiser'i alabiliriz. Hatta rahat bile alabiliriz yani. İllaoi'yi hafife almamak lazım. Çok güçlü bir karakter. Tabi ele çekmemiz lazım bu şekilde. Bu şekilde çekebilirsek bu adamın içinden geçeriz.
Hepimiz özgürüz ama unutmuşuz. Hakikat hafızamızı tazeler.
Akıllıca oynamamız lazım. Şöyle şunu alayım. Şöyle çektim. Güzel, tertemiz be. Bu şekilde çekeceğiz.
İlahım bir çökmeni istemiyor.
Bir yerden sonra zaten adam oynayamayacak.
Savaşmanı istiyor.
Rahat rahat oynayıp işimizi halledeceğiz. Tamam. Ben vurayım şuna bol bol. Tamam.
Hayatımdaki bütün fırsatlar ruhuna kazınmış.
Patladığı zaman adam yavaşlıyor. Ah be hocam, bana salsaydın keşke ya. Boşa mı sıçrattık bu hocam? Neyse. En azından adamı aldık. O gözle bakıyorum. Ace atabiliriz. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlar E'yi fullüyor. İllaoi'de W Q fullenir. E değil. Aklınızda bulunsun. E değil Q. Sebebi pasifi daha fazla vuruyor. Şöyle göstereyim hatta. Pasif. Darbe hasarı ekstra fazla vuruyor. Bunu unutmayın. Böyle çektik, güzel. Vuralım bol bol.
Bugün güzel bir gün olacak.
Güzel, tertemiz.
Tabii sağ kalırsa.
E'yi şu şekil fullleyebilirsiniz. Kırılgan hero'larda. Karşınızdaki karakter kırılgansa dediğim gibi E'yi fullleyebilirsiniz. Ama Mordekaiser gibi karakterlerse buna dikkat etmeniz lazım. Q her zaman öncelik olsun.
Dikkatlice oynamamıza devam edelim. Minyon kaçırmamaya da özen gösterirsek iyi olabilir. Bizim karakterin mana sorunu var. Acaba alsam mı son kış? Bilemedim ya. Alınabilir de bu arada. Bu arada alınabilir cidden. Tamam, sana dokunmayacağım. Minyonları kaçırmamak istiyorum. Tamam, tertemiz oldu bu. Güzel. Mana yok. Ne yapacağız? <laughs> Evet, öldük. Yapacak bir şey yok. Direkt T P atıp geri geleceğim. Mana lazım bize belli ki. Son kış alacağız. Hemen tekrardan lane'imize gelelim.
Can verirken bile hareket halinde olacağım.
Artı on dört fazladan D S vurmuşum arkadaşa. Tamam. Tamam. Bir tane tahrip vurursam çok güzel olur benim için. Mana kullanmayacağım. Hadi Viego al şunu be kardeş.
Her şeyi döve döve öğretmek gerekir.
Of, çok güzel çektim.
Ümit yağmurluğunda.
Güzel. Şuraya koyayım. Çok güzel be. Hop. Abi nasıl hasar ama? Nasıl hasar ama? Gördüm Viego seni. Gördüm ama yetişebilir miyim emin değilim.
Herkesin bir planı vardır. Suratına görene kadar.
Öldürürsün herhalde. Al şu adamı. Güzel.
Zed'den kaynaklı hmm, buzdağını alsak mı?
Yaşıyorsan kımıldarsın.
Gerçi zaten sadece bir Zed için alınmaz ya. Duruma göre alınabilir. O itemle de sağlam oluyor. İllaoi. Ultim yok. Çok güzel oldu ya. Ölüyorduk az daha. Ultim geliyor.
Kaderini bilmek için gereken her şeye sahip.
Of. Of. Nasıl karaktersin be? Böyle hızlı bir şekilde itelim. Ben tahrip vurayım. Oradan da kaçalım. Tamam. Base'imizi atalım. Karabalta bitti. Bundan sonra ya buzdoğan alacağız ya da son kış. Son kış alacağım. Ee, vazgeçtim. Bölümün düzeltiyorum. Ee, buzdoğan eldiveni almayacağım. Yarık gökyüzü alacağım ondan sonra. Yarık gökyüzü bizi bayağı götürür diye düşünüyorum. İçeride ulti atarsam benim için iyi olabilir. Tamam. Buraya bir tane daha atalım. Tüh. E'yi bekleyeceğiz. E olmadan girmiyoruz arkadaşlar. E olmadan girersek problem olur bizim için. Tamam. Şöyle başlatalım hemen ultimizi. Abi çok vurdu ya. <laughs> Tahmin etmedim bu kadar vuracağını. Hızlıca lane'imize gidelim. Minyon kaçırmadan yolumuza devam edelim. Acaba İllaoi çelik yürek iyi olur mu ya? Denesek mi acaba?
sekiz yüz elli gold.
Hayat kısaydı sormaya.
altı yüz kırk gold lazım bize. yirmi beş saniye ultimiz geliyor. yirmi beş saniye bekleyeceğim. Adama neredeyse iki kat fazla C S farkı attım. Şuraya koyalım, evet. Güzel.
Savaşa hazırlanıyor.
Güzel.
Yüce Ana adak istiyor. Azsan hayata
Burada geri çıkacağız. E'miz yok. Rahat bir şekilde alabilir bizi.
Biz tek ruh değiliz, binlercesiyiz.
Tamam, Rell geldi. Aldık, tamam.
İmkansız aşk. İnancın arzularının peşinden git diyor.
Güzel vurduk.
Değişimi
Tamam. Güzel. Çok güzelsiniz be. Base atalım. Mordekaiser itiyor orayı.
Dali, şey, sahiplen, vazgeçebilirsin.
Aa, F F verdiler. Yani güzel oyundu.